Sihirli Kese. Çok eski zamanlarda Tibet dağlarının doruklarında yaşlı bir karı koca yaşarmış. Kimi kimsesi olmayan bu iki yaşlı insan ormanlardan yakacak odun keserek geçimlerini sağlarmış. Kış geldiğinde işleri fena olmazmış. Ormana giderler, ellerinden geldiği kadar çalışırlar, akşama kadar iki demet odun toplarlarmış. Bunlardan biri kendileri için, diğeri de köyde satmak içinmiş. Bütün gün hazırladıkları odunu ertesi sabah erkenden köye götürür, satarlarmış. Sattıkları odunların parasıyla ekmek ve katık alırlar, kendi odunlarını da ocağa atıp hem ısınırlar hem de sıcak çorbalarını pişirirlermiş. Böylece yoksul ama mutlu bir biçimde yaşayıp giderlermiş. Daha fazla çalışmaya da gereksinim duymazlarmış. Çünkü daha çok paraya gerek olmadığını düşünürlermiş. Onlara göre biraz ekmek, sıcak bir çorba, başlarının üzerinde de bir çatı yeter de artarmış. Kalan zamanlarında bahçelerine çiçekler diker, bol bol sohbet eder, akşam yatıncaya kadar oradan buradan konuşurlar, geçmiş günleri anarlarmış. Ama bir gün yaşlı karı kocanın hayatlarında bazı gariplikler olmaya başlamış. Bir sabah önceki gün çalışıp hazırladıkları yakacak odunu bıraktıkları yerde bulamamışlar. Bu durumda köye götürüp satacak bir şeyleri de kalmamış. Dolayısıyla ekmek ve katık da alamamışlar. Karınlarını doyurmadan tekrar ormana gitmek zorunda kalmışlar. Yine bütün gün çalışıp yakacak odun hazırlamışlar. Akşam üzeri evlerine dönmüşler. Pazara götürecekleri odun demetini de her zamanki gibi evin arkasındaki sundurmaya bırakmışlar. Sabah kalkıp pazara gitmeye hazırlanmışlar ama o da ne? Akşam hazırladıkları odunlar yine ortadan kaybolmuş.
Bu iş birkaç gün böyle devam etmiş. İki ihtiyar bütün gün çalışıyor, odun kesiyor, pazara götürüp satmak için hazırlıyorlar ama odunlar gece boyunca ortadan kayboluyormuş. Yaşlı karı koca bu işe bir anlam verememişler. Sonunda bir gece adam odunların başında beklemeye karar vermiş. Gece yarısına doğru ormanın içinden odunların yanına doğru bir kadının geldiğini görmüş. Kadın elini odunlara doğru uzatınca yaşlı adam saklandığı yerden çıkmış. "Dur bakalım, sen de kimsin? Bizim odunlarımızı neden götürüyorsun?" diyerek durdurmuş kadını. "Ben bu ormanın perisiyim," demiş kadın. "Siz sadece yakacağınız kadar odun kesmiyorsunuz. Ayrıca burada da biriktiriyorsunuz. Ben size gerekli olmayan odunları geri götürüyorum." "Ama," demiş yaşlı adam, "sen bu odunları geri alırsan biz de açlıktan ölürüz. Bizim başka bir gelirimiz yok. Bu odunları satıyor, onun parasıyla da kendimize yiyecek alıyoruz. Çorba pişiriyoruz." "Pekala," demiş orman perisi. "Sizin aç kalmanızı istemem doğrusu. Bu odunların karşılığında size sihirli bir kese vereceğim. Bu kese boş ama her gece ormandan evinize geldiğinizde bu kesenin içinde bir tek altın olacak. Sadece bir altın. Bu altınla ertesi sabah pazara gidip kendinize yiyecek alabilirsiniz. Ama üç koşulum olacak." "Nedir onlar?" demiş yaşlı adam. "Bundan böyle odun için sadece kendinize yetecek kadar ağaç keseceksiniz. Yani ne kadar yakıyorsanız o kadar. Bir tane bile fazla ağaç kesmek yok. Tamam mı?" "Tamam," demiş ihtiyar. "Bu kolay. Bunu yaparız. Peki diğer koşulların neler?" "İkinci koşulum şu. Ormandan gelişigüzel ağaç kesmeyeceksiniz. Sadece yaşlı, artık çürümeye yüz tutmuş olan ağaçları kesebilirsiniz. Özellikle çatlamış, dalları kırılmış ağaçlar sizin olabilir." "Bu da tamam," demiş ihtiyar. "Bunu da yapabiliriz. Çünkü bizim için odunların genç ağaçlardan olması önemli değil.
Zaten yakacak olarak topluyoruz. Her tür ağaç odun olabilir. Peki üçüncü koşul ne? Gelelim son koşula. Size verdiğim bu sihirli keseden her gece yalnızca bir altın alabilirsiniz. Zaten her gün bir altın size yeter de artar. Başka paraya da ihtiyacınız yok. Üçüncü koşul da bu olacak. Ama kuralları yerine getirmezseniz anlaşmamız bozulur. Tamam, demiş yaşlı adam sevinçle. Artık odun kesmeye, köye götürüp insanlara yakacak odun satma derdinden kurtuldukları için çok seviniyormuş. Orman perisi bu konuşmanın ardından ihtiyara kırmızı bir kese vermiş ve gözden kaybolmuş. Yaşlı adam heyecanla evine dönmüş. Karısına olup bitenleri bir bir anlatmış. Karısı önce inanmamış. Ama yaşlı adamın elinde tuttuğu kırmızı keseyi görünce inanmaktan başka bir çaresi kalmamış. Kese orman perisinin söylediği gibi boşmuş. Ama her şey orman perisinin anlattığı gibi olursa yarın akşam üzeri bu kesenin içinde bir tek altın belirecekmiş. İki ihtiyar o gece heyecandan uyuyamamışlar. Bütün gece keseyi, altını düşünmüşler. Düş kurup altınlarla yapacakları şeyleri tasarlamaya bile başlamışlar. Önce ilk yapacakları iş altınları biriktirmekmiş. Sonra adam at almak, çiftlik kurmak istiyormuş. Kadınsa ev yapalım, tarla alalım diyormuş. Sonunda sabırsızlıkla sabahı etmişler. Güneş doğarken de kalkıp hemen hazırlanmışlar. Bir an önce ormana gidip yakacak odunları toplamak istiyorlarmış. Sonra da eve gelip akşamın olmasını bekleyeceklermiş. Dışarıda lapa lapa kar yağıyormuş. İhtiyarlar su ısıtıp kendilerine çay yapmışlar. Kahvaltı edememişler. Çünkü günlerdir odun satamadıkları için evde artık ağızlarına atabilecekleri hiç lokma kalmamış. Masalımızın devamı yarın sizlerle birlikte olacak.